Cerrahi El Aletleri ve Sağlık Müzesi'nde ikinci Uluslararası İkiztepe Sağlık Zirvesi değerlendirilme toplantısı yapıldı. Toplantıda açıklamalarda bulunan Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Samsun Şube Başkanı Ahmet Alp Doğru ve Samsun Sağlık Turizmi Derneği Başkanı Profesör Doktor Fatih Özkan, yurt dışından Samsun'a yapılacak iki yeni direkt uçuşun müjdesini verdiler. Başkanlar ayrıca zirvenin Samsun'a otuz milyon dolar ek katkı sağladığını da vurguladılar.
İlave katkı üç milyon dolar civarında olduğu gözükmekte iken bu seneki sağlık zirvesinde olacak ilave katkının otuz milyon doların üzerinde olduğunu görmekteyiz. E, Tiflis, Samsun direkt uçuşlarının e, başlayacağını, Haziran itibariyle başlayacağını biliyorduk. E, bu Samsun'un bir kazanımıydı. Lakin zirveden sonra Azerbaycan'dan gelen heyetin hemen geri dönüşünde Azerbaycan Sağlık Turizmi Derneği'nin de Azerbaycan Devleti ile yaptığı görüşmeler neticesinde Samsun-Bakü hattının da direkt uçuşların sağlık turizmiyle ve diğer iş seyahati programına alınacağını müjdesini almış olduk. Bunun üzerine ilaveten Tiflis-Samsun ve Bakü-Samsun uçuşları da eklenirse eğer o zaman e, sağlık zirvemizi daha iyi bir şekilde taçlandırmış olacak. Sayın Sastut Derneği Başkanımız Profesör Doktor Fatih Özkan'a sözü bırakmak istiyorum.
Bunu hasta olarak düşünmek de yanlış olur. Sağlık turizmini hep başından beri söylediğimiz şey, sağlıkçılar turizmi, turizmciler de sağlığı düşünmek zorundalar. Tabii şöyle söylemek lazım. Bu üç milyon dolar elde ediliyorsa ve bu otuz milyon dolara çıkıyorsa üç otuzun on katıdır. Demek ki mevcut sayının en az on mislini buraya getirmemiz lazım. Bugün elde ettiğimiz hasta sayısının e, getirisi olması lazım. Samsun'un e, saç ekiminin dışında merkez olabileceği konularla ilgili bundan sonraki süreçler belirleyici olacaktır. Neler var söyleyeyim. Mesela organ nakli öne çıkartılabilir. Yine kamu özel noktasında tüp bebek öne çıkartılabilir. Onun dışında gerçekten çok ciddi cerrahlarımız var. Ee, özellikle mesela diş hastanelerimiz var. Diğer cerrahi uygulamalar çene ve diş konusunda da öne çıkartılabilir.